Alanur Hanım, kusura bakmayın. Açamadım, ev biraz karışıktı.
Tamam boş ver şimdi onu. Aslı nerede?
Yok kaçtı. Halam onu... Tamam baba, biz de endişelendik. Görüşürüz baba. Ne o gizli gizli geliyorsun?
Niye? Gizli bir şeyin mi var?
Ne olacak? Babamla konuşuyordum. Mina ne yapıyorsun telefonumu?
Versene, ben de bir şey söyleyeceğim. Ya dur iki dakika.
Mina ver telefonumu Mina.
Ya dur. Vermedik telefonunu.
Hah. Ne diyordun? Kaçtı ne demek? Kapattılar mı kızı? Of.
Vay be Hatice. Ya ben senin bir şeyler çevirdiğini tahmin ediyordum da kırk yıl düşünsem evdeki köstebek olacağın aklıma gelmezdi.
Ne köstebeği be. Kızından haber almak hakkıdır dedim.
Yazık. Annem de Aslı'nın günahını alıyor. Ben de diyorum zaten Aslı neden annesine ispiklesin yemeği?
Ben bir şey demedim.
Hatice, çırpınacak mısın gerçekten?
Ne diyorsun Mina? Ben anlamıyorum seni. Bak herkes çok gergin zaten, gelme üstüme.
Gelmem.
Mina nereye götürüyorsun telefonumu?
Biraz bende kalsın kuzen. Biliyorsun benimki gelene kadar bana lazım. Ama tabii saklayacak bir şeyin yoksa çok istiyorsan anneme de verebilirim. Anne!
Şş, tamam, tamam. Aramızda kalacak ama. Gerçekten kötü bir niyetim yoktu.
Benim de yok Hatice, eminim. Zaten niyetle değil mecburiyetle oluyor bu işler.
Ay.
Kız ne korktun, beni de korkuttun.
Anne e, kulaklığımı arıyordum da burada.
Mutfakta. Kızım ne işi var mutfakta kulaklığın?
Ya geçen hani seninle birlikte temizlik yapıyorduk ya, ben bir yandan müzik dinliyordum. O ara kayboldu, daha bulamıyorum kulaklığı. Neyse. Alırsın bana artık yenisini anneciğim.
Yarın son iki dersi assak mı?
Olur canım, A V M'ye gideriz.
Tıklatsaydın.
İyi ki almışsın telefonumu ya. Bilseydim bu kadar aç olduğunu ben sana alırdım. Şantaja gerek yoktu.
Aa, ama başka bir telefonla bu kadar eğlenemezdim kuzen. Seninki bir başka. Sırlarla dolu. Ama benden sana bir tavsiye. Vazgeç bu sevdadan. Çünkü abimle Aslı'yı asla ayıramayacaksın. İster Alanur'u sok araya, ister anneme yaranmaya çalış. Olmayacak istediğin.
Hmm.
Hı hı.
Senin yaşın yetmez canım bu konulara. Al. Bunlarla istediğin telefonu alırsın. Üstü de sende kalsın.
Hmm. Sen beni salak mı sanıyorsun Hatice? Ben hayatta elimi sürmem bunlara. Kim bilir kimin. Ben sana istediğim modeli söyledim. Git bunları bozdur, telefonu al öyle gel.
Ya sabır ya.
Ha, sabır sabır. Hadi canım. Ben bugün hala olduğumu öğrenmişim ya. Bırak da keyfini çıkarayım biraz. Telefonu almadan da gelme bir daha yanıma.
Ya Allah'ım ya.